Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde ileri seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. Bu belgeyi seçmemizdeki asıl gaye şu arkadaşlar. Bilindiği üzere Mısır Müdafi Fahrettin Paşa'nın ne şartlar altında kutsal emanetleri İstanbul'a taşıdığını biliyoruz. Bununla ilgili olarak Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir tane bakan çıktı, ne yaptı? Fahrettin Paşa'ya laf attı. Tabi bizim Cumhurbaşkanımız da o kendi atalarına baksın diye söylemişti Zaid isimli kişiye. Burada da o Zaid'in dedelerinin nasıl İngilizlerle işbirliği yaptığını, ne eşkıyalıklar yaptığını anlatan bir arşiv belgesi 1890 tarihli arkadaşlar, belgeden anlıyoruz. Tabi bizim için asıl ispat önemlidir. Burada belgede ne yazıyor? Tespit tarihi burada arkadaşlar. İlk defa yazılma tarihi 4 Nisan sene 1306 yani 1890 tarihli. Burada hızlı bir şekilde okuyacağım. Belge uzun. Tarafı Valayı Hazreti Ser Askeriye ve Huzuru Ali Hazreti Sadaret Penahiye. Daha sonra en solda tebiz tarihiyle numarası var. Tebiz tarihi de yine tespit tarihine yakın. Fi 27 Şaban sene 307, bu hicri tarih ve fi 5 Nisan, yani tespitten bir gün sonra 5 Nisan sene 306, yani 1306 Rumi tarih. Bu da miladi tarihte 1890'a denk geliyor. Büyütelim ve hızlı bir şekilde okumaya devam edelim. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Evet, Necid Sancağı'na mülhak Katar kazasından, evet Katar ülkesi o zaman Osmanlı'ya bağlı bir kazaymış arkadaşlar. Bir kaza, yani bir tabiri caizse bir ilçe, bir kasaba gibi bir yer, küçük yer. 200 kadar hane halkının Bahriye Cezayir'ine nakledildikleri gibi bir ol kadarının, yani bir o kadarının daha, bir ol kadarının daha nakletmek üzere bulundukları ve Umman'a tabi Ebu Dabi Şeyhi Zaid'in dahi bir hayli avenesiyle Katar'a, evet Katar'a hücum edileceği, evet, demek eşkıyalıkları da var yani. Ve bunun ise İngilizlerin tahrikatı hafiyesinden, yani İngilizlerin tahrikiyle, yani İngilizlerle bir işbirlikleri de olmuş. Ta o zamandan ileri gelmiş Abu Dabi Şeyhi Zaid arkadaşlar olması melhuz bulunduğu mahallinden bildirilmesi üzerine bir bölük askerin daha Katar'a izamı askeri kaymakamıyla müştereken makamı ali ser askerilerine, burayı üstünü çizmiş, ser askeriye olacak. Ser askeri yazıldığından oradan bir korveti Hümayun arkadaşlar, askeri bir gemi, yani savaş gemisi Hümayun'un, evet, Korveti Hümayun'un irsaliyle beraber evvelki layihasında kaldıralım. Lüzum gösterilen 500 hecinin, yani hızlı giden bir cins deve arkadaşlar, hecin 500 tane deve diyor. Hecinin mübayasına, yani alımına mezuniyet itası Necid mutasarrıflığından işar kılınmasına binaen Korvet-i Hümayun için Basra Bahriye Kumandanlığına ve bu gibi ahvalin men ve vuku'u, men uvukulu tamlamalı da okuyabiliriz. Men uvuku'u esbabı vesailinin istikmali zımnında dahi mutasarrıflığa icrayı tebligat demiş arkadaşlar. Şurada bir yazıyor. Yani dipnot 1. Hemen bakıyoruz sağda solda ne var? Burada bir görüyoruz. Sadarete diye yazmış. Bir tebligatın devamı arkadaşlar olduğu Basra vilayetinden ba telgraf işar kılınarak icrayı icab tarafı valayı ser askeriye izbar edildiği gibi mezkür telgrafnamenin bir sureti dahi manzur maali mevfuru hidivi azamileri buyurulmak üzere leffen takdim pişgahı sami Cenab-ı Sadaret Penahileri kılınmağın emru ferman. Devam edelim kaldığımız yerden.
Evet, tebliğatı okumuştuk. Yukarıda bir demiştik. Ondan sonra belgeye devam ediyoruz. Evet, tebliğat olduğuna dair Basra vilayetinden alınan telgrafnamenin bir sureti leffen suyu sami sipehdarilerine takdim ve isra ve tarafı Ali sadaret penahide malumat ita edilmiş ve mutasarrıfı müşarun ileyhin salifü zikr layihası üzerine şeref sudur buyrulan irade-i seniye-i Cenab-ı Padişahinin Cenab-ı Bab-ı Ali'den, özür Canibi Bab-ı Ali'den makamı Ali seraskerilerine de tebliğ edildiği kayden anlaşılmış olmalı suret-i işara ve hükmü celili irade-i seniyeye nazaran icab-ı halin icrasına müsaade-i aliye-i daverileri sezavar buyurulmak babında. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizi okuduk. Dersimizin konusu neydi? Bugünlerde Fahrettin Paşa'ya laf atan bir tane dengesizin, özür diliyorum, ecdadının ne haltlar yediği tarihte arşiv belgeleriyle sabit. Önce kendi ecdadının yaptığı haltları bir görsün diyoruz biz de. Fahrettin Paşa gibi Medine'yi müdafaa eden bir kahramana dil uzatmak kimsenin haddine değil. Bu vesileyle Fahrettin Paşa'ya ve bu vatana emeği geçen bütün kahramanlarımıza, şehitlerimize, gazilerimize rahmetle onları yad ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.